İkinci Abdülhamit gibi evliya bir padişahımız varken yıkıldık. Niye? Kader sizden yanaydı. Şimdi de kader bizden yana. Her ne kadar siyasette falanca parti, filanca parti, falanca lider, filanca lider varsa da olsa da görünüşte bu partiler idare ediyor gözükseler de toplumları, asıl idare edenler, yani dünyayı yöneten bir güç vardır. Bu Siyonizm, küreselciler diye. Bunlar yönettiğini zanneder. Dikkat edin söylediğimiz. Bu Siyonist sistem, bu küreselciler ancak dünyayı yönettiğini zannedebilir. Asıl olarak bunlar mı yönetir? Hayır. Dünyada tasarrufa yetkili zat-ı muhteremler vardır. Bütün kararlar bundan çıkar. Eğer ki bunlar bir şeyin olmasına izin verirse e, Siyonizm buna elinden geliyorsa yapabilir. E, gelmiyorsa zaten yapamaz. İşte bu zat-ı muhteremler de Tayyip Bey'in başta olmasından yana dedik. Yani sen aşağıda ne yaparsan yap. Sosyal medyadan, Twitter'dan hükümeti yıkmaya çalışıyor adam. Hale bir bak, rezillik. E ne oldu? Yıllar öncesinden atmışız gene o tweetleri. İlk turda seçilecek diye. Bakın daha o olaylar yok ortada. Yani biraz ekonomik sıkıntı var. Biraz işte e, muhalefetin baskısı var. Şu bu. O zaman tweet atıp demişiz. Arkadaş tek başına ilk turda alır diye. E şimdi oraya doğru gidiyoruz Allah'ın izniyle. Niye? Bak bunun arka planını söylüyorum. Tasarrufa yetkili zat-ı muhteremler bunun Türkiye'de bu şekilde olmasını istiyor. Sen aşağı taraftan istediğin kadar siyaset üret, istediğin kadar politika üret. Hiçbir yere varamazsın. Ürettiğin siyaset ve politika ancak bunlara muvafık düşerse, uygun düşerse başarı elde edersin. Düşmedi, hiçbir şey yapamazsın. Biz her zaman şunu ifade ediyoruz. Adem peygamberden bu yana yeryüzünde hak ile batılın mücadelesi vardır. En son Efendimizle birlikte yaklaşık bin yıl hak nizam ile yönetilmiş. Son iki yüz elli üç yüz senedir de batıl nizamın hakimiyeti var. Sünnetullah gereği de tekraren hak nizam hakim olacak. Bu sünnetullah'tır diye bunu söylüyoruz. Bunu söyledikten sonra da şunu ilave ediyoruz. Bakın bizim devletimiz olan Osmanlı Devleti'nin evliya olan padişahı Sultan ikinci. Abdülhamit Han o kadar evliya olmasına rağmen, o kadar zeki bir devlet başkasına olmasına rağmen, o kadar istihbaratı güçlü olmasına rağmen ne yaptı? Yıkıldı. Niye? Çünkü kader onu icap ettiriyordu. Batılın hakimiyetine izin verildi. Niye izin verildi efendim? E sen bozulursan toplum olarak Allah da bu gavurlara fırsat verir. Bozulmasaydın vermezdi. Ama öyle bozulan bir topluma bu şekilde bir ceza verir. Şimdi ise tam tersi, Rabbimiz hak nizamın hakim olmasından yana muradı var. Bu noktada da siz ne kadar güçlü olursanız olun, elinizde teknolojik imkanlar, havayı, suyu, fay hatlarını etkileyebilecek şekilde teknolojiler de geliştirseniz, çokça paralarınız da olsa, çokça insanınız, insan kaynaklarınız da olsa, ordunuz da olsa yenileceksiniz. Neden? E çünkü aynısını biz de yaşadık.
İkinci Abdülhamit gibi evliya bir padişahımız varken yıkıldık. Niye? Kader sizden yanaydı. Şimdi de kader bizden yana. Ne kadar güçlü olursanız olun, biz de ne kadar güçsüz olursak olalım, kader gereğini yapacak, batıl yıkılıp hak nizam tekrar hakim olacak inşallah.